استماع قضایی در
Uluslararası Ceza Mahkemesi tarihinin en dehşetli duruşmalarından birine şahitlik ediyor.
2019 برگزار نمود.
Myanmar'dan kaçan iki asker yönetimin işlediği insanlık suçları ile ilgili soruşturmanın yürütüldüğü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde ifade verdi.
قضایی بود. هیچ کس.
İfadeleri alınan askerler Arakanlı Müslümanların öldürülmesi ve toplu mezarlara gömülmesinde görev aldıklarını belirtti. Askerler Myanmar ordusunun Arakanlı Müslümanların kökünü kurutmaya çalıştığını söyledi. Gördüğünüz her şeyi vurun emri aldıklarını söyleyen askerler bir günde 20 köyü haritadan sildiklerini aktardı. Askerler yüzlerce Müslümanı ateşe attıklarını, canlı canlı mezara gömdüklerini ve evlerini yaktıklarını söyledi. Lahey'de devam eden duruşmalar tüm görgü tanıklarının ifadelerinin alınmasının ardından tamamlanacak. Myanmar yönetimi 2012 yılından bu yana Arakanlı Müslümanlara karşı etnik temizlik ve soykırım politikası uyguluyor. Cinayetler saklandığından gerçek rakamlar bilinmese de sadece 2018 yılında 40 binden fazla insan katledildi. Geçtiğimiz 8 yılda ise 3 milyondan fazla Arakanlı ülkesinden kaçmak zorunda kaldı.